Üyeliğinizde devam eden mevcut bir ürüne sahip değilseniz, üyelik hesabınızın aktif olmasını istemiyorsanız, hesap kapama opsiyonunu kullanabilirsiniz. Hesap kapatma hakkı et digiturk nokta com nokta tr adresine hesap kapatma hakkınızı kullanmak istediğinize dair e-mail yolu ile talepte bulunmanız gerekmektedir. Bu talebinizi iletirken sizi tanıyabilmemiz için biliyorsanız T O D üyelik numaranız, sistemde kayıtlı olan cep telefonu numaranız ve sisteme login olurken kullandığınız e-mail adresiniz ile birlikte üyelik ad soyad yazarak bu hakkınızı kullanmak istediğinizi belirten kısa bir yazı yazmanız yeter olacaktır. Talebiniz değerlendirildiğinde sonuç hakkında size S M S yolu ile bilgi verilecektir. Eğer izleme veya sistem ile alakalı bir problem yaşıyorsanız, sorununuzu çözmekten mutluluk duyacağız. Aylık paketinizin iptali için tod nokta com nokta tr'de sağ üst köşede yer alan Hesabım alanından Paketlerim sekmesinden iptal edebilirsiniz. iOS T O D uygulamamız üzerinden aldığım paketlerle ilgili iptal işlemlerini App Store üzerinden, Android T O D uygulamamız üzerinden aldığım paketlerle ilgili iptal işlemlerini Google Play üzerinden yapabilirsiniz. Satın aldığınız aylık ödemeli paket belirsiz süreli mesafeli satış sözleşmesi ile satılmakta olup, aylık ödemeli paketlerde, tahsilatın otomatik yapılmasına dair Digiturk tarafından kullanıcıdan bir onay alınmakta ve paket ücreti kullanıcının ilettiği kredi kartından tahsil edilmektedir. Kullanıcı, ödeme talimatını iptal etmediği ve veya kredi kartını ödemeye kapatmadığı ve veya paketini iptal etmediği süre boyunca paket bedeli her ay kullanıcıya yansıtılmaya devam edecektir. Bu işlem sadece Digiturk tarafından alınan bir otomatik tahsilat yöntemi olup, sözleşme yenilenmesine, uzatılmasına dair bir işlem değildir. Kullanıcı paketini iptal ettiği takdirde paketi dahilindeki içerikleri ilgili faturalama döneminin sonuna kadar erişebilecek olup, bu sürenin sonunda paketi iptal edilir.